Herkese selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda yüz bin kayıt puanına ulaşmaya çalışacağız. Şu an doksan sekiz bin sekiz yüz yirmi puanız. Bugün birkaç tane görev bitirmeye çalışacağız videoda ki bitirdiğim görevler de var. Yanımda Kurumi var. Hoş geldin Kurumi.
Hoş bulduk.
Videoyu bu arada sabah altıda çekiyorum bugünün. <laughs> Direkt atacağım. Ama direkt bir video başında yüz bin puan olalım. Videoda da birkaç tane görev tamamlamak istiyorum ben. Bunları videoya ayırmıştım. Şöyle Chester'la e, bir hiper şarjda iki süper kullan görevimi yapmışım. Klasik elmas kapmaca modunda on beş el- elmas taşırken maç kazan görevini yapmışım. doksan dokuz bin olduk bile zaten. Sonra Knockout'ta bir tane görevimiz bitmiş. E, iki yüz elli de buradan geldi. yüz bin kayıt puanla son altı yüz kaldı. Bunu da Trunk'tan yapmıştım zaten. Şöyle Trunk'ın ödüllerini alalım. Trunk'tan da bayağı bir kasılmıştım. Video başında bir tane de efsanevi kasmış olacağız bundan. Şöyle Trunk'ın kilidini açtık, emojisini açtık, yeni oyuncu simgesini açtık. Ha gerçi pardon, karıncaların hizmetkarı. Karıncaların hizmetkarı unvanını da aldık Trunk'ın ve yüz bin kayıt seviyesine şu an ulaştık arkadaşlar. Şu an sadece elli kaldı benim. Ee, bunu da bitireceğim yakın zamanda. Şöyle profilden göstereyim. yüz bin üç yüz kırk olduk. Bu videoda da birkaç tane kayıt puanı bitirip onuncu seviyeye doğru yaklaşmak istiyorum. Ee, Kurumi ile şey yapmayı düşünüyoruz bugün. Ee, Ceyhun'la birkaç tane iyileşme görevleri var basit. Onları yapmayı düşünüyoruz. Hızlıca maçlarımıza geçelim o zaman. Ee, Duo hesaplaşmada on bin iyileştir görevi var Ceyhun'la. Kurumi'ye full heal basarak bu görevi bitirmeye çalışacağım. Adamlara çok bulaşmamıza gerek yok aslında ama biz rahat durmayız o kadar.
Ne demek yok.
Şundan biraz hasar ya Kurumi. bir, iki, üç, dört.
Bas kardeşim bas.
Kardeşim ölme be.
Canım fazla bas.
Oğlum üç takım nasıl kaldı?
Harbi daha yeni başladı oyun. Kasaya aksar attı eleman. Wow.
Ananı satayım. Şu kovalamasından beni dümbüye bak. Şöyle bir cam basayım da. O biraz vursun oğlum, gitme bir yere ya.
Oo oğlum dur, kit varmış onda.
Ananı satayım dur. Bana atlama lan, git aldığı için bana atlama.
Can at can at can at. Valla sıkıntı.
Ya oğlum ilk maçtan <laughs> ilk maçtan patladık, adamlar kesmiş herkesi.
Lan nerede on bir, on bir yıkıldı oğlum.
sekiz bin can basabilmişiz. Ent arkadaşlar, sonraki maça geçelim. Tamam, şu yükleri alak direkt ya. Arkadaşlar ilk maçki talihsizlikten sonra ikinci maçımıza geçtik. Kurumi main'ini çekti. Bu sefer dalaşmayacağız kimseye. İnşallah. Şu Poco'ya dalaşabiliriz ya. Bundan zarar gelmez. Reis vursana bize biraz.
Evet.
Gel lan gel. Buradan köprüden vursun. Vur Poco vur. Vur reis.
Tamam, bin beş yüz, üç bin, dört bin beş yüz, altı bin, yedi bin beş yüz, dokuz bin.
dört bin beş yüz, altı bin, yedi bin beş yüz, dokuz K Daryl.
Dur dur kesme de bir. Garanti alayım. Birkaç tane daha vur lan Poco. Oğlum nasıl o kadar az yemeği becerdi? Neyse bir ölelim arkadaşlar ya. Ya da ölmeye. Oğlum can niye basamıyorum lan? Aa yarısını basıyor.
Harbi niye yedi yüz seksen bastı lan?
Oha. Bu arada bunu ilk defa gördüm ben arkadaşlar. Siz biliyor muydunuz bilmiyorum ama bitmiştir ya herhalde. Ölek. Şu an kupa ya da ölmeyek oğlum. Niye ölüyoruz gel. Daha Türkiye birincisi olacağız. Gelelim şöyle de.
Beni almamış şerefsiz.
Dur arkadaşlar. Size bir haberim var. İki günde Türkiye bir rekoru kıracağım size. Koş ya. Kes. Manita var.
O dokuzluk kit var.
Tamam ben biraz daha can basayım. Ne olur ne olmaz. Belki fazladan verir. Ne oğlum milletin bu kit sevdası? Baba. Öyle kaçmak olur mu?
Hadi Piper.
Yok mu ya böyle hesaplaşmada kill alım yalı görevi? İyi can basıyormuş ha kill yük alınca. Piper selam bro. Tamam ya okey.
Bunlar nerede? Bunlar da burada. Bu güzel atladın kardeşim.
Güzel. Bir on kill aldık herhalde. İyileştirme görevini de bitirmişizdir diye düşünüyorum. elli bir K basmışım oğlum. beş katı basmışım. Bakalım üstte bildirim atacak mı? Atmadı. Ama bitirdik. Güzel. Ceyhun'la on bin puan iyileştirdik arkadaşlar. Bunun bir de e, üçlü hesaplaşma versiyonunu bitireceğiz. Burada çok zor bir görevler yapmayacağız ama e, ilerleyen videolarda daha zor görevleri yapmaya çalışabiliriz. Piper'la maksimum menzil falan görevleri var diye biliyorum. Üçlü hesaplaşmada on bin olması yine saçma olmuş. Çünkü daha hızlı basılıyor diyebilirim. Şöyle bir atlayayım ortaya doğru da. Bayağı büyük kastık zaten, bize kimsenin saldırmaya yemez. Ama adam da yok etrafta.
Bas bana kardeşim.
Tamam dört bin. altı on. Oldu herhalde ama biz garanti alalım yine. Zaten oynamaya devam edeceğiz her türlü. Şöyle Piper'ı bir keselim. Çürükleri alsana diyecektim. Penny aldı. Tamam sıkıntı yok arkadaşlar. Yeter ya bize bu şey.
Can bassan.
Tamam tamam bitti ya. Her türlü yapmışızdır. Zaten bayağı basit bir görev. Hepiniz yapmışsınızdır muhtemelen. Ananı satayım.
Niye mayın var ya?
Döşemiş reis. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kır şuraya. Ananı satayım öldük. Ne oynadım be. Güzel. Bir yandan da kupa kasalım arkadaşlar biraz ya. Şöyle birkaç daha basayım da.
Dünya bir geliyor.
Atlayalım ortaya alalım maçı ya. Zaten bitti sayılır. on iki yükle bizi kesemezler. O öldü zaten. Ya bu ne değişik adamsın.
Oğlum zayıf olacak şimdi ya.
Ne?
Ne? Az daha kesemiyordum adamı. Neyse arkadaşlar hallettik herhalde onu da ya. Şöyle koşalım bitirelim. Şu bir, şu iki, şu da üç. Güzel. İki maçta da bayağı sağlam taşıdık. iki yüz puanımızı direkt cepledik zaten arkadaşlar. Şöyle sağlam da bir kupamızı aldık. Hızlı bir şekilde bu görevleri bitirdik. Şu yüz kayıt puanımızı da alalım. yüz bin beş yüz olduk. Şimdi bir tane de e, Kaiju görevi falan var. Kaiju görevini deneyeceğim. Bayağıdır oynamıyorum bu modu bu arada. Şöyle zaten artık Kaiju benim görevi var. üç Kaiju güçlendirmesi al diyor. Ya da kendinden beş seviye olan bir savaşçıyı yok et diyor. Bunu deneyeceğiz. Hızlıca bu maçlarımıza da geçelim. Maçımıza girdik ve kendimden beş seviye yüksek birini kesmem gerekiyor. Ya da üç tane Kaiju yok etmem gerekiyor. Ben üç tane Kaiju yok edebileceğimizi düşünmüyorum. Kendimden beş seviye yüksek birini kesmek daha basit geldi bana ama bakalım. Şu an adamları kastırmam mı gerekiyor? Ne yapayım? Adamları kastırsanız o zaman. Adamlar biraz kasılsın mı adam? Ben kasılmayayım. Adamı kestikten sonra hallederiz diye düşünüyorum.
Biraz uzun sürecek de.
Tamam ben sürekli öleyim. Chester kasılsın. Sağ taraftan sürekli fitleyeyim. Buralar biraz sıkıcı olacak ama yapacak bir şey yok. İdare edeceğiniz arkadaşlar. Karşı Chester kaç oldu? Şey oldu. Hatta Byron'ı kastırayım ya. Byron vur. Hadi la Byron. Tamam Byron'a bir daha öleyim. Byron sürekli kasılsın arkadaşlar sağda. Byron'ı kesmek daha kolay çünkü. Sen de ölsene kurayım, hızlı kasılsın adam ya.
Chester çıktı aradan.
Tamam şu bir daha kessin benim. Chester şu an Byron da dört level, Chester da dört level. Şu an altı olmaları lazım. Yok lan. yedi olmaları lazım. Oğlum bunu nasıl kastıracağız ya? Neyse ben yine şöyle fitlemeye gideyim.
Fiile devam. Benim hiperim var bu arada.
Güzel.
Beni çekersem alırsın sen.
Tamam Byron beş seviye oldu. Bu arada sıkmadığım zaman kasılmıyorum değil mi mantıken? Veriyorum ya da. Ha veriyormuş sen kestikçe de. Byron biraz daha şey olsa güzel olur.
Bakayım. Hera- herhalde Chester olacak.
Şu an Chester'a ödül koydular X P'sine. Byron vur bana reis. Chester altı oldu. Byron da altı oldu. Sıkıntı yok hala. Bizim kit de bayağı iyi kasılmış zaten de. Şu an adamlar sekiz olması lazım ya hocam.
Byron'da hiper de var.
Şu Byron beni bir daha kessin. Oğlum üç oldum ya. Sıkmadan bile kasılabiliyorum.
Nasıl level kastın harbi?
Ya sizin kestiğinizi de bana sayıyor. Az X P veriyor da. Veriyor sonuçta. Aha Chester yedi oldu da sekiz lazım değil mi? Şu eleman sekiz olsa iyi olur ya. Tamam ben üçün başındayım.
Chester olabilir belki.
Byron'ı yapsana ya sekiz. Chester'ı kesemem.
Oldu mu?
Yok yarısında.
Chester oldu da.
Gerçi az kaldı onun da.
Hadi lan. Hadi lan. Olmak üzere. Oğlum dört olacağım ben de ya. Bu adamın hızlı kasılması lazım. Dur bir kez daha fitleyeyim bari. Bana niye level geliyor oğlum?
dokuz oldu lan. dokuz oldu dokuz oldu. Dur ölme. Tamam.
<laughs> Ölmedim.
Evet.
<laughs> Neyse.
Oğlum adamın on k canı var. Bunu nasıl keseceksin sen?
Hallederiz ya.
Çektim onu. Hadi. Ah lan.
Ya ananı satayım ya. dört seviyeyim. Tamam altı seviye var ya. Şu an bir kez keseriz herhalde balamalı. Bok keseriz. Bir saniye <laughs> arkadaşlar dur. Biraz sıkıntıdayız. Byron nerede?
Lan
Maç bitmesin de. Tamam Byron sağ üstü.
Chester solda kasılıyor aslında.
Yapma git git.
Ben
Oh be kestim lan. Aldım herhalde. Tamam şu an kaju kesmeyi deneyelim bir de. Belki aynı anda bitiririz görevleri. Tamam arkadaşlar yaptık herhalde ya. Chester'ın iperi var şu anda. Ben garanti olsun diye şu Chester'ı da bir keseyim diyecektim. Oha oğlum bu hız ne? Dur bitirek bitirek kurumi tamam. Nane yiyeceğiz yoksa. Bizim kit zaten deli gibi kasılmış da.
on level oldum da adamlar da on bir on iki falan ya.
Çok kastırdık normal de. Oğlum hangi devirde yaşıyoruz ya? Kit'in şey canı var. Kajular ne zaman çıkıyor oğlum bu arada? otuz saniye sonra. Oğlum üç tane kaju yok etmek imkansız ki bir maçta. Çıktı mı bundan önce?
Yani bayağı zor. Valla Kaju soldaki ise herhalde çıkmadı.
Oha oğlum tek yedim ya. Bizim bezin canı çok azaldı da kit de vuruyor. Kit yok etti. Vallahi arkadaşlar maçı belki kaybedeceğiz ama görevi yapmış olacağız en azından. Nasıl stun yemedi mesela?
Defeat the Kaiju.
Güzel. Çok iyi lan onu da kestim. Tam yüzde yüz hallettim herhalde oğlum görevi. dokuz kendi on dört kestim. Oo dayı sen ne yapıyorsun ya burada?
Hmm, Tike bak Kaiju kasıyor kral. Adamlar aldı.
Nasıl aldı oğlum? Ana ben almadım mı kajuyu?
Oğlum ben ben aldım sandım ya. Neyse hepsi öldük. Kaju bir şeye yaramadı da. Şöyle şunları bir kessek fena olmaz. Tamam ya buradan bitiririz.
on beş level max mı la burada?
Öyle olması lazım. İyi bastı da. Hadi oğlum kit bir mermi daha. Oğlum oha kit deli gibi sıktı. Güzel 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 comeback atıyoruz.
İşte mi yavaşlatsak aslında kayıcı olabiliriz ha.
Alamayız oğlum, çıkmaz. Oğlum Chester ne yapıyor? Aha.
Lan yüzde bir.
Vallahi son anda savundum.
Hayır hayır, atma onu atma.
Aha attırmadım.
Tamam.
Oğlum oha ben bile on beş oldum. Kit ne yapıyorsun oğlum? Tikin kafanın canına bak, delireceğim.
Bizimki hala kasılıyor ya.
Oğlum bitirmemiz lazım. Kit atla bir şey yap.
Hayır hayır hayır.
Gitti ya.
Lan ona değil.
Vurdu ya. Oğlum kit kite yazar. Bana da yazar da neyse görevi bitirdik en azından.
Yapacak bir şey yok ya, boşver.
Eksen ikimizi yedik ama arkadaşlar şöyle bir bakalım. Vallahi bitirmişiz. beş seviye yüksekte olan bir savaşçıyı yok ettik. Şöyle beş yüz puanımızı alalım efsane bir dropla birlikte. Şu an videoyu burada durdurup tahminlerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Bence beş yüz kredi çıkacak ama şöyle açalım. Aynen. Baba her zaman tahminlerini tutturur. Uzaylı şöhretilerin de yarısını doldurduk. yüz bir bine kadar çıktık bu arada videoda. Video başına doksan sekiz binlik. Yani son bir kez de savaş topunda kit görevini yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Ya, takım arkadaşının kafasındayken iki düşman yok et görevi var. O görevi de yaparsak bu videonun sonuna güzel bir şekilde geliriz. Çeşitli çeşitli görevler yapmak istiyorum bu videoda çünkü. Şöyle güzelinden bir maçımıza geçelim o zaman.
Map bilinmiyormuş lan.
Bunlardan rahat iki kill alırım ya herhalde. Rico ile tiki kesmek basit de. Sutu biraz zorlayabilir. Şöyle bir pushlayalım. Tamam bekle Grim'i kesme onu. Tamam ilk kill. Bekle ölme. Crow yapma be oğlum. Aha. Ananı satayım. Hadi. Yetişmedi ya. Dur oğlum düşeceğim. <laughs> Enayi kıramadı burayı güzel. Kıracak diye çok korktum da. Şu an benim bir kill de almam lazım. Bekle kulemi atlayacağım. Aha. Oğlum ya niye deş attın?
Hayır. Hı?
Neyse dur, sıkıntımız yok şu an. Tamam, kiti bir daha kestim. Hiperli ultim var bu sefer.
Gel kardeşim atla.
Dur. Bu ne oğlum, nereye gidiyor bu?
Şuna vurayım bir tane öldür.
Dur dur, kite kite kite.
Tamam şunu vur.
Dur. Bekle dur.
<laughs> Adam bekliyor orada.
Hadi. Tamam. Mermim yoktu. Neyse, kit görevini de bitirdik arkadaşlar. Tabii senin üstündeyken aynı anda iki kill almam lazım değil değil mi? Ayrı ayrı da sayar herhalde.
Kayması lazım.
Yani oyun Supercell'in olunca ben biraz korkuyorum hocam. Sana doğru bir pas attım ama. Hadi lan.
Ha.
Oh be, duvara çarpacak diye çok korktum ya. Ananı satayım, çok zıplamadım, tamam. Aha. Dur dur, bir tane daha alayım da garanti olsun. Tamam, iki tane aldım kafandayken de. Bunu da saymıyorsa artık.
Tamam, tamam.
Ne diyeyim oyun. Tamam arkadaşlar, bu video bayağı bir görev bitirdik. Bayağı da bir görev topladık. Şöyle çıkalım. Kit görevimizi de saymış zaten. yüz puan da kitten alalım. yüz bir bin yüz kırk puan da kapatalım bu videoyu arkadaşlar. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. En azından bir bin like gelirse videoya çok çok mutlu etmiş olursunuz beni. O zaman arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.